Bursa Yenişehir'de İYİ Parti'nin aday gösterdiği Ercan Özel, otuz bir Mart yerel seçimlerinden yüzde otuz üç virgül doksan iki oy oranıyla sandıklardan birinci sırada çıkmıştı. Yenişehir'in eski belediye başkanı ve Cumhur İttifakı'ndan Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Davut Aydın'ı bin yüz yetmiş altı oy farkıyla geçen Ercan Özel ve meclis üyeleri düzenlenen törenle mazbatasını teslim aldı. Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel tüm Yenişehirlilere teşekkür etti.
Demokrasi sandığa tecelli etti ve halk, yani sizler bir değişim istediniz. Evet, o değişim işte şu an karşınızda. Sizlere, Yenişehir'e eşit ve adil bir hizmetin yarışında olacağız. Sizlere bu manada söz veriyorum. Bir hasta nakil ambulansına ihtiyacımız var. Çiçek yerine eğer Yenişehir Belediye'mizin hesabına e, yatırırsanız o bağışlarınızı, kısa bir süre içerisinde inşallah ilçemize de bir hasta nakil ambulansı kazandırabilir miyiz derdindeyiz.
Ercan Özel, meclis üyelerinden bir istekte bulundu.
Bugünden itibaren tüm meclis üyelerimiz yakalarındaki siyasi parti rozetlerini çıkartacaklar. Artık her biri birer bağımsız bir e, sizlerin temsilcisi olarak görev yapmalarını onlardan istirham ediyorum. Artık Yenişehir halkı kavgadan, gürültüden, birbirine sataşmadan bıktı. İşte bu dönem bunu hepiniz yüreklerinizde hissedeceksiniz. Bizler hep bir olacağız. Hep birlikte Yenişehir'in bütün sıkıntılarını el birliğiyle gidermeye çalışacağız.